Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber güzel bir yükseliş beklediğim hisse hakkında konuşmak istiyorum. Hissemiz Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı arkadaşlar. Baktığımız zaman tepeleri görüyoruz. Tepe, dip, tepe, dip, tepe, dip şeklinde gidiyor. Genellikle dipten sonra gelen yükseliş güzel seviyede gelmiş. Bakın buradaki marş gayet güzel. Bu haftalık grafik. Bakın baktığınız zaman dip, tepe, dip, tepe. Yani hedef olarak da şu an için verebileceğimiz hedef, ilk hedefi 22, 12 liralar. Zaten hissenin defter değerine baktığımız zaman ise zaten 12'leri gösteriyor. Yani bu hissenin Mayıs hedefi 12 lira gibi düşünebilirsiniz. Şu an için günlükte de bayağı pozitif bakın. Şöyle <clears throat> dipten testini almış, yavaş yavaş dirençleri kırarak devam ediyor. Ben bir yıllık veya 2 yıllık vadede güzel hareketler bekliyorum. Şu an seriden de bir yükseliş gelebilir yukarıya doğru. Yani uzun vade ise hedefim şuradaki kanal üst bandı. Bu kanalda nereden geliyor? Eski tepelerden aldım arkadaşlar. Şu kanalı da, bu kanalda 22 olması lazım. Yani 26 seviyelerine falan denk geliyor. Yani ilk hedef 11, 12 seviyesi. Zaten defter değeri de oralar. Kiler gayrimenkulün. MACD'de de bakayım isterseniz. Niye çıkmadı bu? Bir dakika. Heh. MACD'de de haftalıkta bakın. İlk yeşil mumumuz gelmiş. Bu saatten sonra güzel bir düzeltme bitmiş. Hatta patlaması çok daha yukarılarda olabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın.